Karışık Niyetler. Hazır mıyız? Beraber söylüyoruz. Bu hayata gelirken aldığım nefesi, o nefesin bana kattıklarını, bedenimi ve hayatın içinde beslendiğim her şeyi, her sunulanı aldığım, kabul ettiğim, farkında olmadığım ve hayrıma olan her ne var ise kucaklıyorum. Bana bu yaşamı armağan eden Yaradan'ın sevgisini kalbimde hissederek, sevdiğimi ve sevildiğimi kabul ediyorum. Hayatımın herhangi bir alanında ifadelerimle kendime çektiğim, yokluk veya var olandan şikayet ile şu anıma ve geleceğime zarar veren, verecek olanlarla bağımı kesiyor ve özgürleşiyorum. Yaradana, hayata, olana, içinde bulunduğum hale ve kendime güveniyorum. Değişim ve dönüşüm yaşayacağım alanlarda sevginin ışığı yolumu aydınlatsın. Bırakacaklarım için eylemime gayret, kalbime eminlik verilsin. Güvendeyim. Yenilenme bana iyi gelecek. Geleceğim için hareket etmeye hazırım. Bitişler huzur versin, özgürleştirsin. Cesaretimi beslesin, yenine, yeniye duyduğum heyecan, hayat sarsın, kucaklasın, başlangıç ve sevgiyle tamamlansın. Hayat öncesi ve sonrası, arkası ve önü demenin ötesinde. Sadece ilerlemekte, akışta birlikte olduğum, huzur bulduğum, korunduğum, tat aldığım, Yaradan ile buluştuğum bir duraktır. Bu durak beni taşıdığı yere kadar korusun, kollasın, sevgiyle sarsın, sarmalasın ve akışta başlasın. Geçmişte yara aldığım yanlarım, kalbimde taşıdığım kırgınlıklarım, bilincime yerleşen katılıklarım şifa bulsun. Işığın gücüyle arınsın. Bu dünyadan aldığımı ve verdiğimi kabul ederek, tüm alışverişlerimle helalleşerek, kırgınlıklarımı bırakarak, bitirerek, feraha ererek, sakince ve sevgiyle kabulde olanla barışarak, Olanla kavuşarak hayatın içerisinde ilerliyorum sevgiyle. Huzurda kalbim olduğu gibi, olduğum gibi, kendim gibi yaşayarak, zorlamaları bırakarak özgürce ifade edip, ifade edileni duyarak ve hakkını vererek yaşamak teslim olarak akışa. Geleni ve gideni kucaklıyorum. İçimde ve dışımda ola gelen, olmuş ve olacak olan çatışmaları sevgi enerjisiyle dönüştürüyorum. Denge içinde olanın kabulü ile kalbimi açıyorum. Özümden aktarılanları duymama engel olan inançlarımın ve bildiklerimin kısıtlamalarını ve yaşadıklarımın izlerini bırakıyorum. Aldıklarım, karşılaştıklarım, yaşadıklarım huzur versin. Sevgi ışığım olsun. Kalbim ışığı yol göstersin ilerleyişime. Kalbim ışığı yol göstersin ilerleyişime. Hayatımın şu döneminde yaşadığım karışıklık, sıkıntı, gerginlik enerjilerinin nedeni. Yaptığım herhangi bir niyet ise ve bu niyet benim hayrıma olan bir amaca hizmet etmek yerine bana zarar veren bir amaca hizmet ediyorsa bu niyetimi iptal ediyorum. Yerine ferahlık, esenlik ve düzeni koyuyorum. Evet. Bunu tekrar söylemeyi uygun görüyorum. Hazır mısınız? Bir daha iptal edelim. Gönülden ve içten neyi iptal ettiğinizi fark edin. Hayatımın şu döneminde yaşadığım karışıklık, sıkıntı, gerginlik enerjilerinin nedeni. Hayatımın şu döneminde yaşadığım karışıklık, sıkıntı, gerginlik enerjilerinin nedeni yaptığım herhangi bir niyet ise ve bu niyet benim hayrıma olan bir amaca hizmet etmek yerine bana zarar veren bir amaca hizmet ediyorsa bu niyetimi iptal ediyorum. Yerine ferahlık, esneklik ve düzeni koyuyorum. Şimdi bir daha söylüyorum. Bunu gerçekten hissederek iptal eder misiniz? Hadi söyleyin. Hayatımın şu döneminde yaşadığım karışıklık, sıkıntı, gerginlik enerjilerinin nedeni. Yaptığım herhangi bir niyet ise ve bu niyet benim hayrıma olan bir amaca hizmet etmek yerine bana zarar veren bir amaca hizmet ediyorsa Bu niyetimi iptal ediyorum. Yerine ferahlık, esneklik ve düzeni koyuyorum. Bir daha söylüyorum. Çünkü içselleştirene kadar söylememiz doğaldır. Hadi bir daha. Hayatımın şu döneminde yaşadığım karışıklık, sıkıntı, gerginlik enerjilerimin nedeni yaptığım herhangi bir niyet ise ve bu niyet benim hayrıma olan bir amaca hizmet etmek yerine bana zarar veren bir amaca hizmet ediyorsa bu niyetimi iptal ediyorum. Yerine ferahlık, esneklik ve düzeni koyuyorum. Sahip olmayı hissetmekten üstün saymayı, iyi, kötü, doğru, yanlış, geçmiş, gelecek, bildiğim, bilmediğim diye ayırmayı bırakıyorum. Bütün bu hallerden özgürleşerek dengeyi içimde kuruyorum. Çok güzel ya. Ben bunu Reels videosu da yapayım bence. Evet. Çok güzel. Tutulup kaldığım hallerimden, ilerlememin önünde duran engellerden, beni bağlayan sözlerimden, sözleşmelerimden, hayatıma atılan attığım düğümlerden özgürleşiyorum. Muhteşem. Geçmişte yaptığım ve beni bağlayan, ilerlememde engel olan sözlü ya da yazılı akitlerimi sonlandırıyorum. Kendimi özgürce ifade ediyorum. Yeteneklerimi doğru kullanarak yepyeni ve hayırlı işlerin içinde olmayı sevmeyi ve sevilmeyi, bana verilen gücün farkında parlayarak yükselmeyi kabul ediyorum. Aldıklarım ve verdiklerimle helalleşiyor, hayatın tatlarıyla buluşuyor, öfkelerimi, kızgınlıklarımı bırakıyorum. Şükrediyorum. Verilen her bir nimete ve zerreye şükrediyorum. Gün geceye kavuşurken içim huzurla, kalbim neşeyle buluşsun. Hayat güzellikleriyle gelsin. Neşe eşlik etsin işlerime. Yardımcılarım yetenekli, kazançlarım bereketli olsun. Gün keyifli anlarla süslensin. Geceyle buluşmam ruhuma huzur katsın. Sevdiğim, sevildiğim, güvende hissettiğim, tat aldığım, huzurlu ve mutlu olduğum hayat arkadaşım ile buluşayım. Bunu bir daha söyleyelim. Sevdiğim, sevildiğim, Güvende hissettiğim, tat aldığım, huzurlu ve mutlu olduğum hayat arkadaşım ile buluşayım. Mutlu, huzurlu ve kendim olarak var olacağım, sevdiğim ve sevildiğim bir ilişkim olsun. Mutlu, huzurlu ve kendim olarak var olacağım, sevdiğim ve sevildiğim bir ilişkim olsun. Aşk ile buluşmam kalbime huzur versin. Buluştuğum kalp ile beraberliğim mutluluk versin. Aşk ile buluşmam kalbime huzur versin. Buluştuğum kalp ile beraberliğim mutluluk versin. Evet. Bunu da buraya bırakıyorum. Bu yayınla ilgili duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarsanız teşekkür ederim. Aldım, kabul ettim, hepsini yazın yorumlara. Öptüm. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay.